Denizli Ticaret Odası tarafından düzenlenen Teknik Tekstil Projesi online paydaş çalıştayına yüz seksen bir firma katıldı. Başkan Uğur Erdoğan, yüz altmış altı firmayla analiz çalışması yaptık. Projemiz sanayimizde çığır açacak ve Denizli'mize çağ atlatacak dedi. Denizli Ticaret Odası Avrupa Birliği'nden almaya hak kazandığı beş milyon euro hibeyle tarihe geçen Denizli'de teknik tekstile dönüşüm projesi için online paydaş çalıştayı düzenledi. Pamukkale Üniversitesi'nin yanı sıra Almanya'dan uzman düzeyinde katılımın olduğu çalıştay büyük ilgi gördü. Denizli Ticaret Odası Başkanı Uğur Erdoğan, dört ay önce saha çalışmalarına başladıkları projelerinin teknoloji merkezi, kümelenme ve firma dönüşümüne destek sağlayacak hizmetlerin bir arada sunulmasıyla teknik tekstil alanında tüm dünyada ilk ve tek olduğuna dikkat çekti. Uğur Erdoğan, yüz altmış altı firmamızla analiz çalışması yaptık. Aralarında otuz asıl, otuz da yedek belirledik. Bugün de çalıştayımızda yüz seksen bir firmamıza projemizde geldiğimiz noktayla son teknoloji uygulamalar ve yenilikleri paylaştık. Katılımın büyük olması, gösterilen ilgi bizi sevindirdi. Projemiz sanayimizde çığır açacak, Denizli'mize çağ atlatacaktır dedi.